Sevgili dostlar, bir toplumun üst değerleri aslında o insanların, o toplumda yaşayan insanların karakterize edildiği ve toplumun anlatıldığı, kültürünün yansıtıldığı düşünüş ve davranış biçimleridir. Bizim toplumumuzun üst değerleri nelerdir diye düşündüğümüzde toplum tarafından onaylanan, alkışlanan ve değerli görülen şeyler nelerdir diye düşündüğümüzde karşımıza çok olumlu şeyler çıkmaz. İşte bununla alakalı olarak yakın zamanda okumuş olduğum Nuri Bilge Ceylan'ın Söyleşiler kitabından ilgili pasajı okumak istiyorum. Modern olmaya çalışan az gelişmiş ülkeler modernliğin önce dış görünüşüyle ilgileniyor. Sadelik, alçak gönüllülük, kendinle alay edebilmek gibi özellikler bizim kültürde hiçbir zaman bir üst değer olamamıştır. Böbürlenmek, şişinmek, övünmek her zaman daha çok onay görmüştür. Değerli dostlarım, toplumumuzun üst değerleri açısından düşündüğümüzde toplumumuzu karakterize eden ve toplumumuzun onay gören davranışları açısından baktığımızda sağlıklı olmayan, hastalıklı davranışları görebiliriz. İşte Nuri Bilge Ceylan'ın da bahsettiği gibi bunlar böbürlenmek, şişinmek ve övünmek. Peki ifadelerde yer alan kendinle alay edebilmek, İnsanın toplumun kendisiyle alay edebilmesi, bunu başarabilmesi o kadar kolay bir şey değildir. Aslında Nuri Bilge Ceylan da biraz da filmleriyle bunu yapmaya çalışmıştır. İnsanın içinde muamma olarak bilinmeyen, anlaşılmayan, görülmeyen veyahut da görülmek istenmeyen özelliklerini kaşımıştır. Onları ortaya çıkarmıştır. Tüm çıplaklığıyla onları sergilemeye çalışmıştır. Yani insana bir perspektif olarak, bir yukarıdan bakış olarak veyahut da bir içinden biri olarak nüktedanca insana bakabilmektir. İnsanın kendisiyle alay edebilmesi bir başarıdır, zordur ve bizim toplumumuz tarafından ne yazık ki onaylanan ve üst değer olarak görülen bir davranış biçimi değildir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim değerli dostlarım.